Enerjik olduğun günlerden.
Ready for some fun?
Arkadaşlar dördüncü bölümü de oynuyoruz. Aynı şeyi alacağım. Otomatik pompalıyı alacağım. Ya da amına koduklarım. Siktir lan. Merhaba. Oğlum nasıl geliyorsunuz lan? Dayı Allah'a emanetsin ya, anasını satayım. Enayinin çıkmasını bekliyoruz, çıkacağın. Hali sikeyim. Dayı hepiniz delirmişsiniz amına koyayım. Oğlum hep aynı silahlar var, başka bir şey yok mu lan? Dayı. Ne ram yiyorsun köşede? Merhaba. Dayı hastanenin bu katını temizleyek de bir daha başımıza bir boklar gelmesin. Ee, neredesin? Neredesin? Allah belanı versin. Siktir git. Çık lan. Patlarsın lan böyle. Selamün aleyküm. Bam. Bam. Oğlum şimdi bu silah sesine hiçbir zombi gelmiyor mu anasını satayım? Selamünaleyküm. Amına koduklarım sürü sürü geliyorlar. Merhaba. Reis çık önümden. Böyle yaşamaktan bıktım ben usta. Bıktım ben usta. Mal kapıyı arkadaşın üstlerine niye kapatıyorsun? Gel gel sarışınım gel, ben sana aşığım gel. Şapur şupur. Kral çık. Aman kodum. Böbreğini deldim deştim gene çıkmıyor. O nasıl zıpladı lan? Ha, gel şarjı seni buraya. Amına kodum. Bak orada ya kahpe. Ben öldü diye biliyorum amına koyayım. Hala zıplayıp duruyor orada. Dayı çıplak değilsiniz değil mi? Bak ne koyayım, götü dışarıda. Leş gibi koktu amına koyayım. Oğlum ben buradaydım lan. Zombi nereden çıktı anasını satayım.
Hadi oğlum gelin amına koyayım ya. Neyi bekliyorsunuz? Selamun aleyküm. Dayı tombik orada sanki. Ablacım sen de geber. Ne var? Hiçbir bok yok. Amına koyayım sürüler geldi. Yarrak kafalılar ölün lan siz. Hiçbirinize karışmıyor. Ne bokumu yiyorsanız yiyin. Bastıra bastıra. Canım. Ne var lan? Şu ilacı alak da pezevenklere bir şey vermeyelim. Ne koyayım, bunların infazını getirdik. Oğlum o deliler hastanesi mi? Amına koyayım, bütün mermimi oyunun başında harcadım lan. Bu tombik eksik olmuyor ha harbi. Ay narin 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 anay. Gel buraya. Merhaba. Ananı satayım. Beni çekti lan. Zannettim kapıyı vurmuş kapı. Dayı bana silah vermeseniz ben hiçbir boka yaramam, haberiniz olsun ha. Bu iki çifteyle anasını satayım. Sağa sola sıkacağım. En son şapa oturacağım.
All right, let's go.
Alright, let's go. Let's go değil pardon, let's go. Sesli bombayı alalım. Oğlum sessizlik hiç hayra alamet değil. Muhtemelen burası o alt taraftaki boş asansöre iniyor. Çünkü başka yerde öyle bir şey yok. Ha, geber amına koy. Oğlum. Ulan balyozla vursan kıramazsın bunlar. Neyse siktir et, bunlar ne aramıyor ses. Bay bay. Oğlum o tombik de içeride kalırsak var ya. Sıçarım amına. Korkunç değilsiniz lan hiçbiriniz. Erkek. Merhaba. Dayı ye işte amına koyayım ya.
Ben şimdi sana göstermez miyim? Merhaba. Merhaba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Reloading.
Küçükten çıktı. Amına koduğum adamı karıyı rahat bırak lan. Amına koduğum.
Molotov over here.
Molotov over here. Aldın ama burada deme. Aa, almamışım. Ya çık amına koyayım, kapıyı üstümüze kapatıyorsun ya. Dayı bu dombik eksik olmuyor ya. Amına koduğum. Görüyor musun piçi nereye pusmuş amına? Abi bende silah olmasa bir sikim olmaz.
Reloading.
Vallahi ne yapacağız şimdi? Heh, mermi aldı. Tamam. P dört değil mi? P T de değil amına koyayım. Silahın ismini unuttum. Ya ölsene amına koyayım ya. otuz kat.
Yep, I'm ready.
Mermi çıkarma ananı sikim, yarrağı yedik. Valla şuraya molotof sallıyorum amına koyayım, geleni sikeyim. Dayı arkayı koruyun anasını satayım ya. Hepsi tek yöne dağılmış geri zekalılar. Arkayı tutsanız lan. Dört kişi bir tarafa bakıyor ya. Amına kodum hadi sen de gel ya. Ne sikim çıkacağı belli değil. Şuradan mermi alalım da yedekte dursun. Oturarak daha isabetli oluyor. Bak ben vurmasam amına koyayım parmaklayacaklar sana. Siktir git. Siktir git. Ya koyayım korkudan nereye sıktığımızı bilmiyoruz lan. Ha sıçtı amına koyayım, ben giriyorum. Atla. Ah, kurtulduk amına koyayım. Oğlum bu piçler tepeden mepeden atlamasın mı lan? Sesleri var kendileri yok amına koyayım. Burada ha piç.
Francis, is there anything you don't hate?
Harbim burada bir yerde pusmuş.
Careful now. There's a hunter around here.
Geber amına koyayım ya. Bu ne ses lan? Lan ağzından mı çıkarıyorsun götünden mi çıkarıyorsun bu sesi?
Aa bak ananı sikeyim. Baga girmiş amına koyayım. <laughs>
Reloading.
Şimdi karı burada da amına koyayım. Bak orada tam önümde. Ben gidiyorum amına koyayım uğraşamam. Selamun aleyküm. Saklambaç mı oynuyorsun geri zekalı? Oğlum gel la buraya. Bir dakika amına kodum sanki Mario oynuyoruz. Oradan oraya zıplıyor. Süper boss. Amına koyduğumun uzun dillisi orada. Oğlum geçeceğimiz başka yön yok amına koyayım ya. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Amına koyarım ha. Nereden çıktı belli değil amına koydum. Ablacım. Vallahi bir şey yapamıyorum. Allah için biriniz şunu kışkırtın ya.
No.
İhale bana kaldı amına koyayım. Ya sikeceğim ama ha.
That witch has got pouch.
Geldi amına koyayım.
Witch!
Sana girecek ha Francis. Ulan sana bakıyor amına koyayım. Bana niye bakıyorsun? Bak amına kodum. Neyse ona girmedi. Sikerim seni ha.
Can you walk?
Bak koyayım.
You'll be fine.
Ya amına kodum ölmedi lan. Aa ölmemiş ha. Şimdi yarayacağını sikim amına koyayım. Yapacağınız işi sikim. Am neyse tövbe estağfurullah. Ya siktir git. Reis. Bomba.
Safe room up here.
Safe room diyor. Gördü herhalde safe room. Ama içimden bir his. Bu sessizlikte de bir hayra alamet yok dedim. Lafa bastım amına koyayım. Baka da bastım. Amına kodum. Başka silah yok. Mecbur bununla tarıyorum. Neyse bu bitene kadar bununla tarayacağım. Mal dibine girip silahla mı sıkıyorsun? Geri zekalı. Siktir git lan sen de.
How you doing?
Cüssene güvenip dört tane silahlı adamın arasına ne diye girersin?
You'll be okay.
Enayi. Elimizdeki oyuncak silah değil ha. Bay bay. Bay bay.
But let's get inside.
Ya gir işte amına koyayım. Ka elin mi yok? Gir içeri.
I'm with you. Cover.
Well, well, well. Ses bombası alak. Bir tane kit alayım. Silah yok mu? Var. Ha, size bir şey diyeyim mi? Otomatik pompalı alsam benim için daha yararlı. Arkadaşlar, No Mercy yani merhamet yok bölümünün son kısmındayız. İnşallah zor geçmez. Kapı arasına girersin, sıkışırsın. Mal. Ay salak şey. Şapşal şey. Gel buraya. Aga ne yapıyorsun burada? Amına kodum. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Cır cır cır. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Şapşal. Ya amına koyayım. Köşeye pusacağım böyle. Geleni avlayacaksın amına koyayım. Üç tane adam iki zombiyi öldüremiyor. Kapıdan içeri sokturuyor.
We can get to the roof through here.
Mal. Salak. Ananı siki. Oğlum nereden çıktı lan o? Vallahi abi ben bir şey yapamam. Oğlum.
Grab my hand.
Nasıl girdi lan o öyle? Amına koyayım ne kadar şaşırtıyor. Cüssene güvenme dedik lan iyi ki. Amına kodum. Buraya nasıl girdi lan böyle eğilip? Ha, final. Birinci bölümün finali.
Let's find that radio.
Kimse var mı? Delikten kafayı çıkardım. Yeni doğmuş gibi.
There's the landing pad.
Ablacım çatıda ne bok yiyor? bir, iki, üç, dört, dört üstü.
Bak. Bu radyodan konuşmam lazım. Radyo sesi yüzünden ya da şu helikopterin gelme sesinden dolayı zombi sürüsü üstümüze çullanacak. Bizim yapmamız gereken şey, siktir git başımdan. Tuzak ayarlamam lazım bak. Bir tane şuraya atalım. Şu uzağa bir tane fırlatalım. Tamam. Şimdi bir tanesi burada, bir tanesi orada. Bakalım başka neler bulacağız. Hı. Ses bombası var zaten. Şurada da molotoflar var. Muhtemelen başka bir şey yok. Vallahi inşallah birbirimize sırt çıkarız. Hadi bismillah deyip başlıyoruz. Arkadaşlar kıçınıza mukayyet olun. Kapıyı açma mal.
You're gonna want to see this. Ready? Okay.
Hazır mısınız? Herkes hazır. Tamam. Başlıyoruz. Ben camdan kendimi atıyorum. Yukarı kata çıkıyorum ben. Gelmek isteyen gelir. Gelmek istemeyen de kalır.
I called the chopper.
Ha, başladı. Şimdi hepsini bu sese yönlendireceğim. Gitsinler o tarafa doğru. Zaten attığım noktadan geliyorlar. Adamımı çekme oğlum. Buradan ben izliyorum seni. Gevşek. O tombik burada bir yerde, bak şuradaydı. Ha. Benim sisin içinde yakaladım amına koyduklarım. Abi bence burada kalalım. En mantıklısı. Vallahi burada hiçbir şey yapmıyorum. Keyfime bakıyorum lan resmen. Manzaranın tadını çıkaralım. Dayı bir dal sigara verin diyeceğim amına koyayım. Bir her yerden fırladı lan. Vallahi dayı siz birbirinizi koruyun. Ben burada tek başıma zamanlama, göt olma zamanlaması. Kurtarın lan bari. Aa. Hele loy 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 kibar yarim esmerim loy. Hele loy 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 Kibar yarim esmerim. Tank da burada, Tombik de buralarda da sesi var, kendisi yok. Bom, gördün mü? Nokta atışı. Ama diğer... Aa, nerede? Nerede lan? Evet, var kendisi yok amına koyayım. Ya bir git işine ya, boşu yapma. Ablacım ben seni itmedim. Tankı arıyorum şu an. Vallahi abi öldürürüm, ben gelmiyorum oraya. Neyse geleyim. Ablacım sen daha yeni buradaydın. Ne ara buraya düştün? Düş senin ablacım, ben bir şey demiyorum. Allah kardeşim. Ses bombasını aldım, ben kaçtım. Beni burada bulamazsınız. Ben yine tepemde duracağım. Kusura bakma, yanlışlıkla oldu. Zombi zannettim amına koyayım. Rengin zombiye benziyor. Bam. Baba karıyı kovalıyor ha Tombik. Lan bari Tombik'i öldür. Kör şekilde bile karıyı öldüre şey Tombik'i öldürebilirsin. Ben sıkmadım. Kendi kendine oldu diyeceğim. Abi vallahi kaçtım ya o kadar. İnşallah düşmüşüzdür. Abi bana mı bir şey olmuyor? Hepsine mi oluyor aga? Ha, adamın üstüne çullanmış. Amına kodum. Bodozlama girdik de ya. Abi bence ne yapalım biliyor musun? Amına kodum Tombi. Bizi mi arıyordu? Abi vallahi ben gene yukarı çıkıyorum. Ya radyodan konuşuyorsun da indir bir şey işte. Amına koyayım adam. Kakabaş tankla zombilerle mücadele ede de bir hal olduk ya. Bak orada bak. Amına kodum gel buraya. Amına kodum. Ablacım bu tank da hep seni mi buluyor? Kurban olayım ya. Üç tane adamsınız var. Of.
Damn, now that was a
Güzel uçurdu ha kafayı. Neyse. Abi koş. Koru beni, koru lan.
Amına koyayım, ben kaçıyorum. Hadi hadi. Ve biter birinci bölüm. Arkadaşlar oyunun devamı gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.